Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bile nefsim şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın da lisanı haliyle virdi zebanıdır.
Zaman gösterdi ki cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil.
Azametli bahtsız bir kıtanın, şanlı talihsiz bir devletin, değerli sahipsiz bir kavmin reçetesi İttihad-ı İslam'dır.
Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır.
Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyatta kördür.
Asya'nın bahtının miftahı meşveret ve şuradır.
Zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor, ruhumuzu tavazzuf ediyor.
Başımdaki saçlarım adedince başım bulunsa ve her gün biri kesilse, Kur'an uğruna feda olan bu baş ehli zındıkaya teslimi silah etmeyecektir.
Malil bir asrın, hasta bir unsurun, alil bir uzvun reçetesi ittiba-i Kur'an'dır.
İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki iman elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve ku- imanın kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir.
Ümit var olunuz, şu istikbali inkılap içinde en yüksek gür seda İslam'ın sadası olacaktır.